Oyunu oynuyoruz. Açılmasını bekleyeceğim. Açılmıyor. Ha, oldu. Lan direkt oyuna girdim. Tamam şunları yiyeyim. Ha gel. Gel. Tamam şunları hemen öldüreyim. Küçük çelik çömlek işte. Şunu da yiyeyim gel. Gel gel gel. Her şeyi yiyoruz. Çok büyüdük. Bunları da yiyelim. Küçük sarı toplar. Gel. Bunu da yiyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere en son Brawl Stars çekmiştik. Bu sefer de bu oyunu çekelim dedik. Bile Brawl Stars'ı silmek zorunda kaldım. Annem silmiş, ne yapalım? Tam şunları yiyelim. Ye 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 ye, ha, kral olduk. Bir şey yemeyince direkt krallıktan atılıyorsunuz be. Tamam gel lan. Gel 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 gel. Abi ayran gel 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 gel. Çelik çömlektir ulan. Çelik çömlektir ulan. Patron büyük patron kadar olduk. Birazdan büyük patronu yiyeceğiz. Yine krala bak be. Şunları falan yiyeyim. Şu çelik çömlekleri falan kralı yemem lazım. Yoksa kral hepimizi öldürecek. Hadi gel. Hadi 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 hadi. Hadi büyük yemek. Hadi. Hayır be. Bakalım. Adam içimizden geçti be. Tamam. Parayı aldık. Şimdi ne yapalım? Hızlanalım mı? Bence hızlanalım. Hızlanmak iyi. Daha hızlı adam yiyoruz. Tamam ilerleyelim. Adam gel buraya. İlk başta küçük başladığımız için tabii. Etraf fazla gözükmüyor gide gide. Fark etmişsiniz ekran büyüyor. Gel gel. Şu anda büyüyoruz yavaş yavaş. Bunları da yiyelim. Arkadaşlar yüzümü görmeyenler, benim gerçek yüzümü görmeyenler, abone 20 abone olduğumuzda yüzümü görebilirsiniz. Şimdi yemek yiyoruz. Yiyelim. Oo, bu daha kalın bırakmış, gel. Gel lan. Gel ulan. Gel lan. Lan. Seni yerim ulan. Ne oldu lan daha yeni? Fark etmeden kral olmuşum. Lan kendimi yiyordum az daha. Gel gel. Bak bak şunlara bak şunlara bak. Arka tarafta kral vardır. Gelelim o. Kral geliyor lan. Kral yemek çok zor. Yelenmiyor adam. Şunu yiyelim. İyice yiyelim yiyelim yiyelim. Of be.
Savaşa gidiyoruz. Bum! Adam yine içimizden geçti. Bunu her zaman yeniliyorum. Güzel. Şimdi dükkana bakalım. Öf, dükkanda her şey çok pahalı. Hangisini alalım acaba? Bak bak bak, hepsi çok güzel. Ben şu anda hangisiyim? Bu. Bunu almam lazım, bu. Games falan bir şey diyor da anlamadım. Tamam. Bunu çekelim. Daha çok şey gelir. Gel gel. Tane şunu yiyelim. Şimdi bunları yiyelim iyice. Şimdi buna yiyelim. Oha, ne hızlı gidiyorlar. Süper güç kullandıkları için tabii. Ben gibi. Aa, gel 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 gel. Hemen adam öldürüyorum. Oyunun sonunda öldürmesinler diye. Beni. Gelin gelin. Arkamda biri var. Çok güçlü. Gel. Tam 400'lüğü geçmiş. Hayır. Adam az daha beni yiyecekti. İnşallah onu yerler. Gel gelin lan. Bedava adam görmüşüm size. Şimdi bunları alıyoruz. Aa, gel gel. Gel gel, kaçma. Hı, aldım. Şimdi şunları yiyelim. Ha. 145'ler vardı. Yine adam benim içinden geçecek. Geçti de. Acaba ne yapalım? Buraya alalım. Bakalım etrafa. Yerlere bir bakayım. Ses falan. Tamam, yine başlayalım. Şimdi şu mavili yiyeceğim ya, her zaman şu. Lan! Resmen parçaladı beni. Öldüm be. Hadi orada bunu bitirelim.